Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bütçenize göre tarifler burada arkadaşlar. Bugün size milkshake yapacağım inşallah. Yaz geliyor, önümüz yaz. Ve çok güzel bir içecek. Takdir edersiniz. Limonlu ve muzlu yapıyorum. Ben böyle bir limonun kabuklarını doğradım. Ufak ufak da parçalara ayırdım. Bir tane de muz doğrayacağım böyle. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık arzunuza göre dondurma koyuyoruz. Bunlar malzemeler, dondurma olmazsa olmaz. Sonrasında limonlarımı ilave ediyorum. Muzlarımı ilave ediyorum. Bu çilekle de çok güzel oluyor. İstediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, biraz daha dondurma ilave ettim ben. Ee, şöyle iki bardak da sütümü ilave ediyorum. Ve blenderden geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, milkshake'imiz hazır. Harika bir görünümü var. Buna istediğiniz zaman e, çikolata sos da yapıp dökebilirsiniz üstüne. Hmm, ama diyet yapanlar için gerçekten mükemmel. Ekşi ve tatlı karışımı hakikaten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bir emoji, bir gülücük olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.